Merhabalar. Bilgi Deposu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda, tam buğday ekmeğinin faydaları hakkında bilgilerden bahsedeceğim. Bize destek için abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Günümüzde, sık tercih edilen tam buğday ekmeğinin faydaları nelerdir? Beyaz ekmek mi, tam buğday ekmeği mi? Son dönemde, beyaz ekmek yerine tercih edilen, tam buğday ekmeğinin faydalarına, gelin birlikte bakalım. Ekmekten vazgeçmek, malum, zor. Ama, beyaz ekmeğin de, lezzetinin yanında, kalorisi ortada. Son yıllarda, ekmekten vazgeçemeyen ama, sağlığına ve kilosuna da dikkat etmeye çalışanların tercihi ise, tam buğday ekmeği oluyor. Peki, tam buğday ekmeğini tercih etmenin sebepleri neler, biliyor musunuz? Örneğin, tam buğday unu üretilirken, içeriğindeki kepek, rüşeym ve protein gibi, yüksek besin değerlerini korumaya devam ediyor olması bile, beyaz ekmek yerine tercih edilmesine bir sebep. Tam buğday ekmeğinin faydaları neler? Lif, mineral ve vitamin bakımından oldukça zengindir. Uzmanların ve diyetisyenlerin özellikle önerdikleri tam buğday ekmeği, sindirimi kolaylaştırır ve kolesterolden kan şekeri düzeyine kadar birçok alanda direnç sağlar. Buğday kepeği, içeriğinde yüksek miktarda bulunan B1 ve B vitamini sayesinde, beyin için oldukça önemlidir. Ayrıca, eksikliğinde yorgunluk, depresyon, halsizlik ve fiziksel koordinasyonda bozukluk gibi problemler görülen B1 vitamini, sağlıklı bir dolaşım sistemi için de önemlidir. Buğday kepeğinin tüketilmesi sayesinde, vücut, işlevlerini çok daha güçlü bir şekilde gerçekleştirir, bu da, günlük yaşamınızda, çok daha enerjik ve dinç hissetmenizi sağlar. Elbette, tam buğday ekmeğini tüketirken de, fazla tüketmemeye dikkat etmek gerekiyor. Her şeyin olduğu gibi, tam buğday ekmeğinin de fazlası zarar. Gelelim tam buğday ekmeğinin faydalarına. İşte, son dönemde tercih edilen, tam buğday ekmeğinin faydaları. 1. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Beyaz ekmekten, besin değeri açısından, daha zengin olan tam buğday ekmeği, B1, B2, B3 ve B9 vitaminleri, E vitamini, magnezyum, demir, selenyum, potasyum, fitokimyasallar ve antioksidanlar içerir. Besin değeri zengin olan, tam buğday ekmeğini tükettiğinizde, bağışıklık sisteminiz güçlenir ve vücudunuz hastalıklara karşı dirençli olur. 2. Sindirimi kolaylaştırır. Zengin lif kaynağı olan, tam buğday ekmeği, aynı zamanda, bağırsakların daha kolay ve düzenli çalışmasını sağlayarak, sindirimi kolaylaştırır. Colorado State Üniversitesi tarafından yapılan araştırmaya göre, tam buğday ekmeği, lif içeriği sayesinde, kabızlığı önler ve metabolizmanın daha düzenli çalışmasına yardımcı olur.
Ayrıca, kolon duvarında küçük keselerin oluştuğu, iltihaplanma, kabızlık, ishal ve ağrıya neden olan, divertikülozu önlemeye de yardımcı olur. 3. Kilo vermeye yardımcı olur. Diyet yapanların listesinde, olmazsa olmazlardan biri de, tam buğday ekmeğidir. Besin uzmanlarının önerdiği, tam buğday ekmeği, besin değerleri ve lif içeriği sayesinde, kilo vermeye de yardımcı olur. Uzun süre tok kalmaya yardımcı olan tam buğday ekmeğinin kalorisi, beyaz ekmeğe göre, daha düşüktür. Tam tahıllı ekmek, direkt, kilo vermenize etki etmese de, araştırmalar, sahip olduğunuz vücut yağını azaltmanıza yardımcı olabileceğini ve bu yağın, daha sağlıklı bir dağılıma yol açabileceğini göstermiştir. 4. Kolesterolün düşürülmesine yardımcı olabilir. Tam buğday ekmeği, yukarıda saydığımız besin zenginliği sayesinde, kötü kolesterolü düşürmeye de yardımcı olabilir. Aynı zamanda, kalp hastalığına önemli katkı sağlayan, trigliseritleri düşürebilir. 5. Tansiyonu düşürür. Kalp hastalığı riskini de azaltan, tam buğdayla ekmek, kan kolesterolünü, trigliseritleri, kan basıncını ve insülin seviyelerini önemli ölçüde düşürdüğü gibi, tansiyonu da düşürmeye yardımcı olur. Hem kolesterolü, hem de tansiyonu düşürmesi nedeniyle, kalp sağlığı için faydalı bir ekmek türü diyebiliriz. Bu videomuzda tam buğday ekmeğinin faydaları hakkında bilgilerden bahsettik. Yeni videolarda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.